Özersay tabanından kopuyor. Cumhurbaşkanlığı seçimleri nedeniyle Halkın Partisi kendi tabanını serbest bırakma, tarafsız kalma kararı aldı. Ama bu tarafsızlık Özersay'a, özellikle genel başkana yaramamış görünüyor. Sayın Özersay, Cumhurbaşkanı adayları Ersin Tatar ile Tufan Erhürman arasında bir tercih yapmamaya çalışıyor söylemleriyle, ama tabanı giderek daha fazla Erhürman'a yaklaşıyor. Ben bu konuda çeşitli bilgiler aldım. Bunun üzerine Halkın Partisi'nde parti meclisi üyesi olan veya geçmiş seçimlerde aday olan bazı kişileri aradım. Nedir durum dedim. Yani bu İskele'nin ötesinden, Karpaz'dan Güzelyurt'a kadar 5-6 kişiyle konuştum. Onlar bu işten biraz rahatsızlar. Yani bu kararı kendilerinin aldığını biliyorlar ama bu toplumsal bir duruma dönüşmüş olan bu seçimlerde tarafsız kalmayı da bir türlü kabullenemiyorlar. Muhtemelen bu insanların çoğu Tufan Erhürman'a oy verecekler. Sayın Özersay'ın özel konuşmalarında işte parti tabanının bu durumundan haberdar olduğunu ifade ettiğini de biliyoruz. Ama kendi tutumu, yani eleştiri yaparken özellikle sorunu veya konuyu Kıbrıs sorununa çekmesi, Sayın Ersin Tatar'a ve Tufan Erhürman'a eşit mesafede olma kaygısıyla iki tarafı da eleştirmeye çalışması tepki çekiyor. Benim anladığım kadarıyla, belki kendisi de böyle düşünüyor olabilir, bunun önemli nedenlerinden birisi aslında Özersay'ın Temiz Toplum Hareketi'nin bir ürünü olduğunu da kısmen unutuyor duruma düşmüş olmasıdır. Unutuyor demiyorum. O duruma düşüyor. Yani sanki bu seçimlerde tek konumuz Kıbrıs sorunuymuş gibi davranmaya çalışıyor. Çünkü ancak öyle olursa hem Tatar'a hem de Erhürman'a eşit mesafesini koruyabiliyor. İş temiz toplum meselesine gelirse Erhürman'dan yana tavır almak zorunda kalacak. Bunu unutuyor ama taban unutmuyor. Zaten Halkın Partisi'nin, hatırlayalım, parlak günleri Temiz Toplum Hareketi'nden Halkın Partisi hareketine dönüştüğü ilk zamanlardı. Gerçekten toplumda temiz topluma büyük bir özlem var ve Kudret Özersay hala daha bunun önemli bir figürüdür, önemli bir önderidir. İşte biliyorsunuz sahte diplomalardan tutun başka olaylara kadar her şeyi polise taşıyan, takip eden, medyayla paylaşan, kamuoyunun aydınlanmasına neden olan bir figürdür Kudret Özersay. Ama bu seçimde bunu fazla dikkate almıyor. Yani sanki Cumhurbaşkanlığı temiz toplum konusunda etkisizmiş gibi sadece ve sadece Kıbrıs konusunu konuşuyor. Kıbrıs konusunda da yani işte iki devletli çözüm veya federal çözüm arayışlarını aynı kefeye koyuyor. Burada da unuttuğu başka bir şey olmuş oluyor tabii. Tufan Erhürman'ın ille de federasyon yapacağım diye yola çıkmadığını, sadece diplomasinin yeniden başlamasının peşinde olduğunu da görmezden gelmiş duruma düşüyor. Bu ciddi bir sorun haline geldi diye düşünüyorum Sayın Özersay için. Tabii bu toplumsal anlamda da bir sorundur. Çünkü Halkın Partisi'nin muhtemelen 3-5 ay sonra yapılacak olan erken genel seçimlerde belli bir milletvekili sayısıyla meclise dönmesi sanırım toplumsal çıkarlarımız bakımından önemlidir. Ben daha doğrusu sanırımı unutun siz. Toplumsal çıkarlarımız bakımından önemlidir ve sanırım bunu herkes kabul ediyor. Yani çoğumuz Halkın Partisi'ne oy vermeyecek olsak bile Halkın Partisi'nin mecliste temsil edilmesini istiyoruz. Ama bu Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde Özersay'ın gösterdiği performans, tekrar ediyorum, onu kendi tabanından koparıyor, bir huzursuzluk yaşanıyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra genel seçime hazırlanma sürecindeki işini zorlaştırıyor. Buna Özersay'ın bir çözüm bulması lazım. Yani örnek Serdar Denktaş. Serdar Denktaş daha henüz oluşturduğu bile söylenemezcek olan partisinin üyelerini, sempatizanlarını Cumhurbaşkanlığı seçimleri bazında serbest bıraktı. Dedi ki isteyen istediğine oy versin. Ama kendi siyasi bir figür olarak ve belki de işte bu tam partinin gelecekteki seçilmiş genel başkanı olarak gitti Tufan Erhürman'a oy verdi, etkinliklerine katıldı. Dolayısıyla daha önce yaptığım bir değerlendirmede bunu belirtmiştim. Bu toplumsal dalgadan da faydalanmaya çalışıyor. Faydalanacak diye de düşünüyorum. Yani toplum öyle bir şeydir ki herkese hakkını verir.
Belki bu bir uyarı olabilir. Kudret Özersay'ın da aslında Serdar Denktaş örneği gibi hareket etmesinde fayda var. Her ne kadar da kendisi Halkın Partisi'nin genel başkanı olsa bile bir seçmen olarak da sorumlulukları vardır, yükümlülükleri vardır. Aydın bir insan olarak sorumlulukları, yükümlülükleri vardır. Gerçek düşüncelerini halkla rahatlıkla paylaşabilir. Bu Halkın Partisi'nin taraf tuttuğu anlamına gelmeyecektir diye düşünüyorum. Partinin kararı ortadadır, oradadır. Üyeleri serbesttir ama Kudret Özersay bizimle gerçek fikirlerini paylaşabilir. Onun için de iyi olur, bizim için de iyi olur diye düşünüyorum.